Selam arkadaşlar, Kripto Para Haber kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda S U I Coin teknik analizini derinlemesine inceleyeceğiz ve önümüzdeki süreçte bizi nelerin beklediğini konuşacağız. Öncelikle analize günlük zaman diliminden, yani büyük resimden başlamak istiyorum. Şu an grafiğe baktığımızda fiyatın bir miktar daha yukarı gitme, yani teknik tabirle grind etme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Hatırlarsanız yirmi bir Kasım civarında başlayan bir dipten dönüş hareketi vardı. Biz bu hareketi dördüncü dalga yükselişi olarak takip ediyorduk. İşte bu dördüncü dalga yapısı hala devam ediyor olabilir ve fiyat bu yapıyı biraz daha yukarı taşıyarak genişletebilir. Biliyorsunuz S U I'nin bu yükselişi Bitcoin'in hareketiyle neredeyse eş zamanlı başladı. Şu an piyasaya genel olarak baktığımızda en azından ana kripto paraların çoğunda grafikler birbirine çok benziyor ve beraber hareket ediyorlar. S U I tarafında da beklentim bu dördüncü dalga yükselişinin biraz daha devam etmesi yönünde. Eğer bu senaryo gerçekleşirse yukarıda hedefleyebileceğimiz ideal seviye bir dolar doksan beş sent seviyesidir. Bu seviye teknik olarak otuz sekiz nokta iki Fibonacci geri çekilme seviyesine denk geliyor ki bu da dördüncü dalga düzeltmeleri için oldukça tipik ve ideal bir hedef noktasıdır. Şu an asıl odaklandığım soru şu: acaba C dalgası yükselişi başladı mı? Birazdan daha küçük zaman dilimlerine, yani mikro yapılara indiğimizde detayları göstereceğim ama şimdiden söyleyebilirim ki henüz yukarı yönlü net bir beş dalgalı hareket görmüş değiliz. Ancak mikro seviyede yapacağımız bir tepe daha bize bu beş dalgalı yapıyı verebilir ve boğaların kontrolü ele almaya başladığına dair ilk sinyali oluşturabilir. Videoyu burada kısaca bölüyorum arkadaşlar çünkü sizlere bir projeden bahsetmek istiyorum. Projemiz Maxi Doge. Şu an projenin token'ı Maxi ön satış aşamasında. Web sitenin sağ bölümündeki bölümden cüzdan bağla seçeneğini kullanarak dilediğiniz cüzdanı bağlayarak ön satışa katılabilirsiniz. Bir cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet indirmenizi istiyor. Çünkü projenin Best Wallet'la bir anlaşması bulunuyor. Ön satışın bu aşaması bittiğinde bir sonraki aşama gelecek ve bu şekilde listelenme gününe kadar devam eden bir süreç bizlerle olacak. Sol bölümde Maxi Doge bin x kaldıraçla işlem yapar, stop loss yoktur, Maxi'nin yükselişini hissedin şeklinde bir slogana yer vermişler. Bu bölümde projenin tokenomiğini inceleyebilirsiniz. Kendilerini bir pizza şeklinde anlatmışlar ve her bölümde farklı bir pizza dilimini resmetmişler. Arzın yüzde yirmi beşi Maxi fonu için ayrılmış durumda. yüzde kırkı pazarlama için ayrılmış durumda. yüzde on beş geliştirme için ayrılmış durumda. yüzde on beş likidite için ayrılmış durumda ve yüzde beşi staking'e ayrılmış durumda. Bu bölümde de yol haritalarını yine bir buzdolabı içerisinde görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an aşama dörde kadar olan bölüm yayınlanmış ve şu an aşama ikideyiz. Önümüzdeki süreçte listelemeler ve daha iyi gelişmeler olacağını söylemişler.
Bu bölümde Maxi Doge nasıl satın alınır sorusuna yanıt vermişler. Ben videonun başında nasıl alacağınıza dair bazı bilgileri sizlere verdim. Bir cüzdan bağlamanız gerekiyor. Daha sonrasında alım işleminizi yapabiliyorsunuz. Bu bölümde sıkça sorulan sorulara yer vermişler arkadaşlar. Sizler de aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz. Ve son olarak da staking'den bahsetmek istiyorum. Satın almış olduğunuz Maxi tokenları listeleme gününe kadar ve dilerseniz listeleme gününden sonra da bu bölüm üzerinden stake edebilirsiniz ve yıllık yüzde yüz yirmi ikiye varan A P I değerleriyle kazanç elde edebilirsiniz. Şimdi videomuza geri dönelim. Genel tezimiz ise hala geçerliliğini koruyor. Piyasada bir dip daha görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Bu yeni dip ya doğrudan buradan aşağı yönlü bir hareketle gelecek ya da bahsettiğim o tepki yükselişinden sonra gelecek. Aslında her iki durumda da sonuç yapısal olarak birbirine çok benziyor. Yani piyasa ister önce biraz yükselip sonra düşsün, ister direkt düşsün, ana yapı ve varılacak nokta büyük ölçüde aynı. Bu yüzden bunları iki farklı senaryo gibi değil, aynı senaryonun iki farklı varyasyonu gibi düşünmek daha doğru olur. Piyasa dinamik bir yapıdır, sürekli kendini organize eder ve yeniden düzenler. Bizim görevimiz de anı değerlendirmek ve o an grafiğin bize ne söylediğini okumaktır. Geleceği kesin olarak bilemeyiz ama anlık verilerle en doğru stratejiyi kurabiliriz. Büyük resimde yirmi bir Kasım dibinden gelen yükselişin net bir üç dalgalı yapı olduğunu görüyoruz. Bu da bize bunun bir dördüncü dalga veya bir A dalgası olabileceğini gösteriyor. Aşağıda bizi bekleyen ana destek kümesi ise doksan bir sent ile bir dolar yetmiş sekiz sent arasındaki geniş bölgedir. Şimdi isterseniz biraz daha detaya inelim ve küçük zaman dilimlerine bakalım çünkü biliyorum ki birçoğunuz sadece uzun vadeli değil gün içi mikro hareketlerle de ilgileniyorsunuz. Küçük zaman diliminde takip ettiğim yapı aslında diğer popüler coinlerde, örneğin Chainlink'te takip ettiğim yapıyla oldukça benzer. Burada bir B dalgası desteği arıyoruz ve şu anki potansiyel destek bölgemiz bir dolar otuz dokuz sent ile bir dolar elli iki sent aralığı. Fiyat şu an bu destek bölgesinde tutunmaya çalışıyor. Ancak bu B dalgası düzeltmesinin bittiğine dair elimde net bir kanıt yok. Bunun bittiğini söyleyebilmem için yukarı yönlü bir momentum, bir iştah görmem gerekiyor. Şu an küçük bir tepki var evet, ama bu hareket sadece üç dalgalı zayıf bir yükseliş gibi duruyor. Eğer buradan bir tepe daha yaparsak o zaman beş dalgalı bir yapı oluşur ve düşüş ihtimali kısa vade için azalır. Fakat şu anki görünümde piyasa kritik bir direnç seviyesini test ediyor. Daha önce bize destek olarak çalışan bir dolar elli üç sent seviyesi şu an karşımıza direnç olarak çıkmış durumda. Fiyatın son bir iki haftadır bu seviyeyle nasıl etkileşime girdiğini görüyoruz. Kırılan destekler bildiğiniz gibi dirence dönüşür. Şu an bu seviye direnç olarak test ediliyor olabilir. Bu yüzden mikro yapıda benim tercihim ve beklentim yerel bazda bir dip daha yapılması yönünde.
Neden derseniz mevcut düşüş yapısı üç dalgalı ve tamamlanmamış görünüyor. Buradan gelecek bir düşük dip daha üçgen formasyonundan sonraki düşüşü beş dalgaya tamamlayacak ve bize çok daha düzgün tamamlanmış bir grafik yapısı sunacaktır. Yani özetle kısa vadede bir nokta elli üç direncini aşamadığımız sürece yapıyı tamamlamak adına aşağı yönlü son bir mikro hareket daha görmemiz kuvvetle muhtemel. Bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın.